Merhabalar. Kendi değerini yüksek göstermek için, kendi değerini daha üst seviyede göstermek için başkalarının değerlerini, başkalarının yaptıklarını, başkalarının sahip olduğu değerleri törpülemek, aşağılamak, azımsamak ruhsal bir hastalıktır. Kendisine değer katamayan insanlar, kendilerinde var olmayan yetenekleri başkalarında gördüğü zaman, kendilerinde var olmayan özellikleri başkalarında gördükleri zaman onları törpülemek, onları küçümsemek, onları azımsamak ve onları değersizleştirmek isterler. Bu tamamen ruhsal bir hastalıktır. Bu narsistlik diyebiliriz, bu azımsızlık diyebiliriz, bu özgüven düşüklüğü diyebiliriz, bu bencillik diyebiliriz, bu karakter bozukluğu diyebiliriz. Ama başkalarında var olan, başkalarının sahip olduğu değerleri küçümsemek, onları yok saymak, onları görmezden gelmek, onları değersizleştirmeye çalışmak normal bir insanın yapacağı davranış değildir. Bu yüzden çevrenizde sizin sahip olduğunuz değerleri, sizin sahip olduğunuz özellikleri küçümseyen, değersizleştirmeye çalışan, sizi değersizleştirip kendisini sizin yanınızda daha değerli kılmaya çalışan birileri varsa, bunlar sizin hayatınızda olmayı hak etmeyen kişilerdir. Ve bu kişiler sizin hayatınızda olduğu sürece siz kendinizi geliştiremezsiniz, siz ileriye gidemezsiniz. Onlar sizin üzerinizden, onlar sizin üzerinizden prim yapmaya çalışan, kendine değer katmaya çalışan kişilerdir. Bu yüzden çevrenizde narsist, egoist, kendini bilmiş olan insanlar varsa onları toksik insanlar olarak görebilirsiniz ve onları kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Bu toplumsal bir rahatsızlıktır. Bu kişisel bir ruhsal hastalıktır. Narsist insanları, egoist insanları, kendini bilmez insanları kendinizden, hayatınızdan uzaklaştırın.